Trabzon Vakfı Sebahattin Sağıroğlu Trabzon'a Hizmet Ödülü törenindeki bütün dostları selamlıyorum. Bu yıl yani iki bin yirmi ödülünün Sayın e, rahmetli Özkan Sümer Başkanımıza, hocamıza, sporcumuza verilmesini de açıkçası mutlulukla e, karşıladım diyebilirim. Zira Özkan Sümer e, Trabzon'a hizmet ettiği gibi aynı zamanda Türk sporuna, Türk futboluna e, üstün hizmetleri geçmiştir. Onunla beraber çalışma keyfini, onurunu ve gururunu yaşadım. Çok şey öğrendim diyebilirim. Değerli bir spor insanıydı, eğiticiydi, öğreticiydi. Bulunduğu çağın bence daha ötesinde bir anlayışla sürece bakardı. E, ve bunu açıkçası cesurca da hissettirirdi. Kararlarında, uygulamalarında ve ortaya koyduğu akılla her zaman daha vizyoner ve daha çağdaş bakan bir insandı. Aynı zamanda bence en önemli özelliklerinden biri evrensel değerleri çok güçlü bir insandı. Defalarca bir masada bulunmak, defalarca bir arada iş üretmek ve yıllardır tanışmanın gerçekten bana sağladığı katkıyı tarif edemem. Dün olimpizm ruhu tarifine İstanbul'un olimpiyata dahil olması ve iki bin otuz altıyı İstanbul'da olimpiyat olarak yaşanması noktasında bir süreç başlattığımda Sayın rahmetli Özkan Sümer'le ilgili bu duygularımı paylaştım. bin dokuz yüz yirmi dörtte Mustafa Kemal Atatürk'ün fikri idman, bedeni idmanla muvazi gitmelidir sözü bence Özkan Sümer'de vücut bulmuştur. Çünkü her zaman zihinsel gelişmeyi, öğrenmeyi, kültürel anlamda sporla bir arada gelişme ortamını sağlamayı önemseyen bir insandı, örnek bir insandı. Trabzon'un Maçka ilçesinin o zor, çetin Zigana dağlarının içinden çıkmış değerli bir cevherdi. Allah rahmet etsin. E, ve gerçekten dediğim gibi Trabzonspor'a sporcu kimliğiyle, teknik direktör kimliğiyle ve başkanlık kimliğiyle hizmet etmiştir. E, aynı zamanda başta Galatasaray olmak üzere e, birçok futbol kulübüne çok özel hizmetleri olmuştur ve de Türk milli takımının teknik direktörlüğünü yapmıştır. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.